Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte REDBALL 4'e devam ediyoruz. Ben çok video çekiyorum herhalde. Neyse. Hadi başlayalım. Şöyle REDBALL 4'ü. Şöyle oyuna devam ediyoruz. Bu arada diğer videoda şöyle böyle hep oluyor. Şöyle tamama basıyoruz. Şöyle en son yine 38. bölümde kalmıştık. Hadi devam edelim. Şöyle gidiyor. Bu butona basın gelsin. Gel. Gel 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 gel. Hop koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş. Heh. Yetiştim ha. Düştüm. Olamaz. Düştüm. Yine gel. Oyun bozuldu. Heh. Gel gel. Koş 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 koş. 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 Hayır. Şurada yıldızı unuttuk. Şimdi tekrar gel. Gel gel gel. Hop hop. Hızlı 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 hızlı. Aldık. Evet yendik. Checkpoint alalım. Hani hop. Çok hızlı geçtim. Hazır ver. Dikkatli olmamız lazım. Koş koş koş. Şöyle koş. Bu arada bu nasıl havada duruyor? Öldüm yine. Şöyle. Şöyle. Geçtik. Sıradaki bölüm. Şöyle bu yıldızı nasıl alacağım? Şöyle. Hop. Geldik. Şuradan şöyle atlayayım. Bu ne? Gitti. Gitti. Geliyor. Şey vardı. Kare. Gidiyor. Gidiyor. Hop, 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 hop. Çok zor duruyor. Hop şuradan attı. Evet. Geçtik. Ne? Tersine döndürüyor. Şu havada. Evet, tekrar şöyle basayım düğmeye. Sıfır.
Şöyle oldu. Ben şöyle yıldızlarımı alayım. Ne? Heh. Buraya basınca hep kurtuldum. Son bir bölüm daha oynayalım. Ondan sonra kapatırım. Şöyle geçtim. Çok kolay. Şu karıları da öldürdüm. Şöyle. Ondan sonra burada ne yapacağım? Bu gitsin. Bu kara gitsin. Dur. Yani gel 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 hop. Şimdi bunu buraya basınca gidiyor. O zaman burada top var. Topu şöyle sürükleyeceğim. Bu gidecek. Şöyle çabuk çabuk. O gider mi? Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi hadi. İşte. Gitmedi. Tekrar şu baştan gideyim. Süper daha hızlı. Şöyle. Hop atladım. Ondan sonra basın düğmeye. Ben de gideyim. Şöyle gittim. Geçtik. Ha, şöyle çıkayım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Görüşürüz.